Pilatus, İsa'yı Roma yasasındaki en ağır cezaya mahkum etti. Onu çok vahşi ve zalim bir şekilde dövüldükten sonra çarmıha gerilme cezası. Mahkum edilen kurbanlar ucuna keskin metal parçaları takılmış kamçılarla kırbaçlanırlardı. 700 yıl önce Rab, Peygamber Yeşaya'ya şu sözleri yazmasını söylemişti. Bana vuranlara sırtımı açtım. Yanaklarımı uzattım sakalımı yolanlara. Aşağılamalardan ve tükrükten yüzümü gizlemedim. İncil, Rab kırbaçlandıktan sonra bize neler olduğunu anlatır. Sonra valinin bazı askerleri İsa'yı vali konağına götürüp bütün taburu başına topladılar. Onu soyup üzerine kırmızı bir kaftan geçirdiler. Dikenlerden bir taç örüp başına koydular. Sağ eline de bir kamış tutturdular. Önünde diz çöküp, "Selam ey Yahudilerin kralı" diyerek onunla alay ettiler. Üzerine tükürdüler, kamışı alıp başına vurdular. Askerler İsa'nın başına sıkıştırarak zorla geçirdikleri dikenli tacın anlamından habersizdiler. Dikenler Adem'in günahı yüzünden yeryüzüne gelen lanetin bir parçasıydı. Kutsal Yücelik Kralı bizim yerimize geçerek günahın lanetini üzerine almak için gelmişti. Onunla böyle alay ettikten sonra kaftanı üzerinden çıkarıp kendi giysilerini giydirdiler ve çarmıha germeye götürdüler. Aynı zamanda mahkum edilmiş iki haydut da İsa ile birlikte götürüldü. Her biri infaz yerine kadar çarmıhlarını taşımak zorunda bırakıldılar. Gaddar alay yolun yarısına geldiği zaman Romalı askerler İsa'nın çarmıhını onun yerine taşıması için Kuzey Afrikalı bir adamı zorladılar. Sonra alay Yeruşalim'in kalabalık caddelerinden geçerek kent duvarlarının dışına doğru yoluna devam etti ve Golgota olarak adlandırılan bir tepeye çıktı. Golgota, Moriah Dağı'nın kuzey tarafında yaklaşık 1900 yıl önce Peygamber İbrahim'in şu sözleri söylediği bölgede bulunuyordu. Yakmalık sunu için kuzuyu Tanrı'nın kendisi sağlayacak. Kuzunun ölme zamanı gelmişti.